Merhaba değerli izleyenler. Kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Ben Hakan. Sizden gelen itiraflar ve yaşanmış gerçek hikayeleri seslendiriyoruz. Videolarımızın devamının gelmesini istiyorsanız bizi desteklemek için videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Sözü daha fazla uzatmadan gelin hep beraber bugünkü itirafımıza geçelim. Merhaba Hakan abi. Kanalınızı severek takip ediyorum. Ben de yaşadığım, başımdan geçmiş bir anımı anlatmak istiyorum. Öncelikle size kendimden bahsedeyim. Adım Narin. yirmi iki yaşındayım. Üniversite son sınıf öğrencisiyim. Benden on yaş büyük bir ablam var. İsmi Melike. Ablamı çok severim. Aramızda yaş farkı olmasına rağmen ablamla çok iyi anlaşıyoruz. Birbirimizden hiçbir gizlimiz saklımız yoktur. Ne zaman başım sıkışsa hemen ablama koşarım. O da benim yanıma gelir. Sürekli onun fikirlerini almadan yapamam. Ablam üniversiteden mezun olduktan sonra araba bayinde satış ve pazarlama temsilcisi olarak işe başladı. Çalıştığı bayinin sahibi yani eniştem olan kişi Mehmet abi ile bir yıl sonra evlendi. Mehmet abi çok zengin bir adam. Ayrıca çok da yakışıklı. Hani derler ya, Allah hem güzellik vermiş hem de zenginlik. İşte o kelime tam eniştem için söylenmiş. Gerçi ablamın da hakkını yemeyeyim. Ablam da çok güzel bir kadındır. Hatta üniversite zamanlarında fotomodellik de yapıyordu. Ablam evlendikten sonra çalışmayı bıraktı. Ama bu eniştemin istemesiyle değil. Aksine eniştem kadınların çalışması, kendi ayakları üzerinde durması taraftarıdır. Fakat ablam çalışmamayı tercih etti. Gerçi bana kalırsa ablam çok çalışıyor. Her sabah erkenden kalkar, hemen spor salonuna gider. İki saat spor yaptıktan sonra kafede kahvaltısını yapar. Ardından kuaföre, kuaför çıkışı sosyetik arkadaşlarıyla zaman geçirir. Yani anlayacağınız ablamın mesaisi yoğun. Geçen yıl eniştemin işleri bozuldu. Neredeyse tamamıyla iflas ediyordu. Çok ciddi bir ekonomik kriz yaşadı. Bu süreçte ciddi bir psikolojik bunalıma girdi eniştem. Tabii havuzlu villalar, lüks araçlar, iş yerleri hepsi satıldı. Ve bir yıldır eniştem hiçbir iş yapmıyor. Gerçi kimseye yine muhtaç değil. Normal bir daire aldılar. İyi kötü bir arabaları var. İki tane de kira aldıkları dükkanları kaldı elinde. Fakat bu durum ablamı eniştemden daha çok etkiledi. Ablamın bütün lüksleri, o zengin çevresi etrafından dağılıverdi.
Ablam bu durumu kabullenemedi. Sürekli kavga edip durdular. Eniştem her seferinde tamam hayatım, eski hayatın yok, kabul ediyorum ama yine bir eksiğin yok. Allah'a şükür kimseye muhtaç değiliz. İki dükkandan da kira alıyoruz. Bak ben yavaş yavaş tekrar araba alıp satmaya başladım. İnşallah eski günlerimize tekrar kavuşacağız dese de ablam her seferinde iki kirayla, iki araba alıp satmayla nereye kavuşacağız eski günlere? İki dükkanın kirası benim eski aylık masrafım kadar deyip duruyor. Eniştem ne yapayım hanım? Ticaret bu. Kazanmak da var, kaybetmek de. Sen de biliyorsun ayrıca ortaklarım dolandırdı. Bir kuru ekmeğe muhtaç kalabilirdik dese de ablamın umrunda olmadığını, bu durum yüzünden eniştemi suçladığını biliyorum. Ben haftanın en az iki günü ablamda kalırım. Özellikle hafta sonları sohbet etmeye, kız kıza dedikodu yapmaya bayılıyoruz. Bir hafta sonu okul çıkışı yine ablama gittim. Kapıyı açtı. Yüzünden düşen bin parça. Öğlen üç olmasına rağmen alkol alıyordu. Abla ne oldu dedim. Ne olacak? Orospuların hiçbiri açmıyor telefonumu. Sanki ben yokmuşum gibi davranıyorlar. Benden çıkmazlardı. Aman şekerim, aman hayatım diye eteklerimin dibinde dolaşırlardı. Şimdi parasız kaldık ya, gördün mü? Telefonlarımı açmıyorlar dedi. Aman be ablacığım, neden kendini üzüyorsun bu kadar? Zor zamanlardan geçiyorsunuz demek ki. Onlar gerçek dost değillermiş. Sıkma canını. Bunlar için desem de ablamın gözü dönmüş gibiydi. Çok fazla içerlemiş bu duruma. Aslında haksız da sayılmaz. Oturdukları site orman içinde otuz villadan oluşan oldukça lüks bir siteydi. Oturanların hepsi kalburüstü insanlardı. Eniştem de sanırım sitenin en zengin kişilerinden biriydi. Diğer kadınların ablama kaç defa yalakalık yaptıklarını gözümle gördüm. Eniştemle eşleri acaba bir iş yapabilirler mi diye ablama ne, eniştemle birlikte eşleri acaba bir iş yapabilirler mi diye. Ablamı ne kadar teselli etsem de ablamın öfkesi dinmiyordu. Belli ki uzun zamandır kafasında kurmuş bu durumu. Hele o Aslı kancığı yok mu? Peşimden hiç ayrılmayan Aslı. Haber yaymış herkese. Aman hanımlar, Melike ararsa açmayın. Herkesten borç istiyormuş. Sonra da vermiyormuş diye. Ben kimden borç istemişim? O kadar da düşmedik Allah'a şükür. Ama ben ona yapacağımı biliyorum dedi. Ben de abla ne yapacaksın ki dedim. Dur sen dedi, dur. Bana Facebook'tan bir bulayım şunun kocasını önce dedi. Abla kocasıyla ne alakası var bunun dedim. Kızım bunun kocası bana kaç kere alenen yürüdü. Ben pas vermedim. Dur sen dur dedi. Şok olmuştum. Bana bundan hiç bahsetmemişti abla.
Ardından adamı Facebook'tan bulup mesaj attı. Sonra telefonda konuşmaya başladılar. Telefon konuşmalarını duydum. Adam çok üzüldüm bu duruma. Ama topar topar, pardon, telefon konuşmalarını, telefon konuşmalarını duydum. Adam çok üzüldüm bu duruma. Apar topar taşındınız gittiniz dedi. Ablam da maalesef başımıza hoş şeyler geçmedi. Müsaitseniz bir yemek yiyelim. Baş başa konuşalım dedi. Adam ablam da biraz nazlanıyormuş gibi yaparak kabul etti. Telefonu kapatınca abla sen ne yapıyorsun? Evlisin. O adam da evli. Farkında mısın dedim. Sen dur kızım, ben daha o kadını neler yapacağım. Demek ben herkesten borç istiyormuşum öyle mi? Göreceksin sen aslanım dedi. Ablacığım ne olur kendine gel. Bak bu işin sonu iyi olmaz dedim. Eniştem duyarsa yuvanız dağılır dedim. Nereden duyacak dedi. Bir buluşurum, ayaküstü bir yemek yeriz. Maksat o karıyı delirtmek istiyorum dedi. Ne dediysem dinletemedim. Ablam bir hafta sonu adamla buluşmuşlar. Eve geldiğinde başladı anlatmaya. Adam zaten dünden razıymış. Salağın tekiymiş. Nasıl da düştü sazan gördün mü dedi bana ablam. Aman ablacığım ne olur burada bırak. Ne olur burada bırak artık bu mevzuyu dedim. Fakat aradan geçen zamanda ablam bunun peşini bırakmadı. Kaç sefer adamda adamla telefonda seks yaparken yakaladım. Ne diller döktüysem ikna edemedim. En sonunda ablam adamı kendine sırılsıklam aşık etmiş, karını boşa evlenelim demiş. Adam da nasıl boşanayım, çocuklar var deyince ne yapalım benim de çocuğum var. Karını boşamazsan bir daha yüzümü göremezsin diye tehdit etmiş. Adam karısını boşadı. Ablam da eniştemi boşadı ve evlendiler. Ama evlendikleri günden beri huzurları yok. Her gün kavga ediyorlar. Annem babam da çok üzüldüler. Zavallı eniştem. Ablamın bu hareketi üzerine perişan oldu adam. Kaç defa anlattım, kaç sefer yalvardım ama ablamın hırsı gözünü kör etti. İşte böyle Hakan abi. Evet değerli dinleyenler, bugün çok farklı bir itirafla e, karşı karşıya kaldık. Resmen dizi film gibiydi. <laughs> Hanımefendinin ihtirasları ve hırsları çok yanlış bir karar aldırmış. Hikayede de anlatıldığı gibi itirafta da e, mutsuz oldukları ve sürekli kavga ettiklerinden bahsediyor kardeşi. Yani çok farklı bir sonuç beklenemezdi. Keşke hırsına bu kadar yenik düşmeseydi. Sonuçta ticaret bu, bahsettiği gibi. Kazanmak da var, kaybetmek de. Tabii ki kimse bu durumlara düşmek istemez ama Kötü bir sonuç olmuş. Umarım verdiği karar hanımefendi için hayırlı olur diyeceğim. Ne diyelim, herkese ders olması dileğiyle. Eğer hikayelerimizi beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve videoları beğenmeyi lütfen unutmayın. Bu yaptığımız işi desteklemeniz için bizim için çok önemli. Bir sonraki itiraf ve yaşanmış hikayede buluşmak üzere, hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.